Hocam, sizin sayenizde çok iyiyim.
İnşallah daha iyi olacaksınız.
İnşallah.
6 gün oldu ameliyat olalı. Hastamız çok büyük bir miyom kitlesinin yarattığı karın ağrısı ve karın şişkinliği şikayetiyle başvurdu. Bunlar müphem şikayetlerdir. Kadınlar genelde bunları önemsemiyor. Kilo alıyorum zannediyor, ödem zannediyor ama bizim muayene ve ultrasonumuzda rahimden kaynaklı ölçümleri alınamayacak kadar büyük, kasık bölgesinden mideye kadar uzanan devasa bir kitle gördük. Tabii ki derhal ameliyat önerdik hastamıza. 2 Mart'ta hastamızın ameliyatını gerçekleştirdik. Zor bir ameliyat oldu ama hastamızın çocuk istemi de olduğu için çok şükür rahimini koruyarak o kitleyi yapışık olduğu tüm çevre dokulardan 12 parmak bağırsağına kadar yukarıda yapışıklıkları vardı. Oralardan da ayırarak çevre organlara zarar vermeden rahimi de koruyarak 2 saat içerisinde tamamlayabildik. Ameliyat bitiminde hastamız günlük hayatına çok hızlıca döndü. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Aynı zamanda hastamızın doğurganlığının da korunduğu büyük bir ameliyat olmuş oldu. Bu özel günde hastamızın kontrolünü yaptık ve ona patoloji sonucunu da takdim ettik. Kötü huylu bir şey çıkmadı çok şükür. İyi huylu miyom dediğimiz bir yapı çıktı. İyi huylu bile olsa tabii bu kitleler doğurganlığı tehdit ediyor. Çok geç kalındığında ve deneyimli ellerde ameliyata alınmadığında rahim yumurtalıkların alınmasına kadar iş gidebiliyor. O yüzden kadınların müphem bu karın şişkinliği, karın ağrısı gibi şikayetlerini önemsemesi lazım. Mutlaka ilk önce bir jinekoloğa görünmeleri lazım. Zamanında yapılsa çok daha hastamız açısından kolay, bizim açımızdan teknik açıdan daha rahat yapılacak bir ameliyat çok çok zorlu bir ameliyata dönüşüyor. Biz ameliyat sırasında kitleyi çıkarttıktan sonra ameliyatımızı bitirdiğimizde kitlenin boyutlarını ölçtük. En büyük boyutu 40 santim, ağırlığı da 4920 gram, yani 5 kiloydu. İyi olmanıza çok sevindim. Ameliyat öncesine göre nasıl durumunuz?
Büyük bir karın şişliğim vardı. Ağrılarım artmıştı. Hemen Yavuz Hocama geldim. Yavuz Hocam'ın tanısıyla karnımda kocaman bir miyom olduğunu öğrendik. Zaten ben bunu biliyordum. 12 senedir bu kitleyle yaşıyordum ben ama korkuyordum. Çok korkuyordum. Ama Yavuz Hocama sonsuz güvendim. Doğum günümde beni ameliyat etti. Çok büyük bir ameliyat geçirdim. Ama onun sayesinde bugün ayaktayım. Yumurtalıklarımı korudu. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde bana çok güzel bir haber verdi. Patoloji sonucum temiz. Kendimi çok iyi hissediyorum. Günlük hayatıma çok hızlı döndüm. Hiç zorluk yaşamadım. İleride inşallah anne olmak istiyorum.